Merhaba çocuklar, ben Canan Gökçü. <clears throat> Bugün sizlerle matematik dersinde verilmeyen toplamını bulma konusuna devam edeceğiz. Birlikte kaldığımız yerden devam edelim. Sayfa 72'de şu kısımda kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Nasıl yapıyorduk çocuklar? Üzerine sayma yöntemiyle yapıyorduk. Üzerine sayma yöntemiyle. Şimdi yukarıdaki toplama işleminde noktalı yere hangisi gelmelidir diyor. Şimdi bakalım bir. 3 ve 1 sayıyı toplamış 6 bulmuş. Üzerine saymayı nasıl yapıyorduk? 3'ün üzerine kaç eklersem ben 6'ya gelmiş olurum. 3 tane, nasıl diyorduk biz buna? Mesela 3 parmağım varmış. Kaç parmak daha eklersem 6 parmağım olur. 3 zaten vardı benim zihnimde. 3'ün üzerine kaç tane eklersem ben 6 olur. 3 zaten var olduğu için 3'ün üzerine saymaya başlıyoruz. 3, 4, 5, 6. 6'ya geldiğim. Kaç tane sayınca 6'ya geldim ben? 3 tane sayınca 6'ya geldim. O zaman ben 3'ün üzerine 3 eklediğimde 6'ya gelmiş olacağım. Cevabım 3. Şimdi buraya bakalım. Yandaki toplama işlemin, yukarıdaki toplama işleminde noktalı yere hangisi gelmelidir? <clears throat> Bir sayı ile 5'i toplamış ve 9'a ulaşmış. Şimdi hangi sayıyla 5'i toplarsam ben 9 olur. Şimdi 5 tane kalemim varmış diyelim ki. 5 kalemin üzerine kaç kalem daha eklersem 9 kalemim olur. 5 kalemin üzerine saymaya başlıyorum. 5 tanem zaten var benim. 5 tane zaten biliyorum var. Üzerine kaç tane eklersem acaba 9 olacak? Sayalım. 5, 6, 7, 8, 9. Kaç tane ekledim çocuklar 9'a ulaşmak için? 4 tane eklediğimde 9'a geldim ben. O zaman burası 4. Şimdi bu kısma bakalım. 7 sayısı var değil mi? Yukarıdaki sayı ile hangisini toplarsak 12 eder. 7 ile aslında bana şunu sormuş. 7 ile bir sayıyı topla, cevabın 12 olsun diyor. 7 ile hangi sayıyı toplarsam diyor 12 eder. 7'nin üzerine saymaya başlayalım. <clears throat> Burada sadece bu şekilde göstermemiş de sözlü bir şekilde söylemiş. Hiçbir farkı yok. Yukarıdaki sayıyla hangisini toplarsam 12 olur. 7'nin üzerine kaç eklersem 12 olur. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaç ekleyince 12'ye ulaştım? 5 tane eklediğimde 12'ye ulaştım ben. O zaman cevabımız 5. Buraya bakalım. Yukarıdaki sayıya hangisini eklersek 10 eder. Yine burada sözlü bir şekilde söylemiş. 6 tane kalemim varmış benim. 6'ya kaç tane kalem daha eklersem ben 10 kalemim olsun diyor. Düşünelim, 6 tane zaten var benim elimde. 6 olduğu için 6'nın üzerine saymaya başlıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Kaç tane ekledim de 10'a ulaştım? 4 tane eklediğimde 10'a ulaştım. O zaman cevabımız 4.
Bu kısmımıza geçelim. Şimdi burada da aynı şeyi istiyor bizden aslında. Toplama işlemlerinde verilmeyen toplananları bulalım diyor. <clears throat> Şimdi bakın 1 ile bir sayıyı toplamışım 3 olmuş. Acaba hangi sayıyı eklersem 1'in üzerine ben? Burada bu şekilde göstermiş, böyle çapraz bir şekilde göstermiş. Hepsini 1 ile toplayacağım farkındaysanız. Bakın şuraya bakıyorum ben. 1 ile bir sayıyı toplamışım 3 olmuş. Bir kalemim varmış. Üzerine kaç kalem daha eklersem 3 kalemim olur. Bir tane vardı zaten. 1, 2, 3. Kaç tane eklediğimde 3 oldu? 2 tane. Bir tane kalemim varmış. Üzerine kaç kalem daha eklersem 5 kalemim olacak. Bir tane zaten vardı. O aklımda. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane ekleyince 5'e ulaştım? 1'e 4 kalem daha eklediğimde 5'e ulaşmış olacağım. Buraya bakalım. Bir kalemim varmış. Üzerine bilmediğim bir sayıda kalem eklemişim. Toplamda 7 kalemim olmuş. 1'e 1 ile bir şeyi toplamışım. 7 tane olmuş. Şimdi bakalım bir tane zaten vardı. 7'ye ulaşacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç tane eklediğimde ben 7'ye geldim? 1'e kaç sayı eklediğimde 7'ye geldim? 5, 6 sayı eklediğimde 7'ye gelmiş oldum. Buraya bakalım. Aslında bunlar çok şey çocuklar yani. Mesela şöyle düşünün. 1'e 2 eklediğimizde 3 oldu. Mesela bakın 1'e 2 eklediğimde 3 oldu. Hani bunları zihinden toplamak için de aslında 4'e 1 eklediğimde 5 oldu. 6'ya 1 eklediğimde 7 oldu. Zaten biz bunları sayı sayarken yapmıyor muyduk? Bunları bu şekilde bakıp zihninizden de yapmaya çalışın lütfen. Şimdi düşünelim. 2'ye kaç eklersem ben 4 olur. 2'ye kaç eklersem 4 olur. Şimdi 2'nin üzerine saymaya başlayalım. Ya da şu yöntemle de yapabilirsiniz. Mesela 2'm varmış zaten. 4 olmasını istiyorum ben. 4 yaptım. 2 zaten vardı. Bakın 4 yaptım elimle. Neden? Çünkü 4 var burada. 4'üm zaten var. 2, pardon 4 olmasını istiyorum. 2 zaten varmış. Kaç tane eklersem 4 olur? 2. 2'nin üzerine sayalım 4'e kadar. 2, 3, 4. Bakın gene 2 buldum. 2 ile bir sayıyı toplamışım 6 olmuş. 2'ye kaç eklersem 6 olur ben? 2'ye kaç eklersem sayalım. 2, 3, 4, 5, 6. Ya da şöyle düşünelim. Pardon. Kaç ekledim 6 oldu? 4 eklediğimde 6 oldu. Şimdi mesela şunu düşünelim. 6 tane olmasını istiyor benden. 2 zaten varmış benim elimde. Pardon, 6 tane varmış zaten. 6 tane olmasını istiyor. 2 zaten bende varmış. Şu 2'yi çıkardığımda geriye kaç kalır? 4.
Şimdi buraya bakalım. 2 ile bir sayıyı toplamış 8 olmuş. 2'ye kaç eklersem 8 olur? 2 tane kalemim zaten varmış. 2 kaleme kaç kalem eklersem 8 kalemim olur. Bakalım 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç kalem ekledim ben? 5, 6 kalem ekledim. 2 kaleme 8 kalemim oldu. Buraya bakalım. 3 kaleme kaç kalem eklersem 4 kalemim olacak. 3'e hangi sayıyı eklersem 4 olur. 3'e tabii ki 1'i eklemem lazım. Öyle değil mi? 3, 1 daha 4. Buraya bakalım. 3'e hangi sayıyı eklersem, hangi sayıyla toplarsam 6 olur. 3'ün üzerine sayalım. 3, 4, 5, 6. O zaman 3 sayı eklemem gerekiyor. 3'ün üzerine kaç sayı eklersem 7 olur. 3, 4, 5, 6, 7. Kaç sayı ekledim? 4 sayısını ekledim, 7 oldu. Buraya bakalım. 4 ile neyi toplarsam 6 olur diye soruyor bana. 4 tane kalem zaten vardı bende. 4'ün üzerine kaç tane kalem daha eklersem 6 kalemim olacak. 4, 5, 6. 2 tane kalem daha eklediğimde ben 4 kaleme 6 kalemim oldu. 4 kaleme kaç kalem daha eklersem 7 kalemim olacak. Sayalım. 4 tane vardı zaten. 4, 5, 6, 7. Kaç tane ekledim 7'ye gelmek için? 3 tane. Şimdi buraya bakalım. 4 ile hangi sayıyı toplarsam 9 olur diye soruyor bana. 4'ün üzerine eklemeye başlayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç tane eklediğimde 9'a ulaştım? 5 tane eklediğimde 9'a ulaştım. Buraya bakalım. Şuraya bakalım. Şimdi 5 zaten benim elimde varmış. 5'e kaç eklersem ben 7'yi bulmuş olacağım. 5'e kaç tane eklersem, bunu şeye de diye de düşünebilirsiniz. Benim 5 tane oyuncağım vardı. 5 tane oyuncağıma kaç tane oyuncak eklersem 7 oyuncağım olur. Sayalım. 5 zaten vardı bende. 5, 6, 7. Kaç tane eklersem 7 olacak? 2 tane. 5 tane oyuncağım zaten vardı benim. Kaç oyuncak daha eklersem 9 oyuncağım olur. 5, 6, 7, 8, 9. 4 tane daha eklersem 5 oyuncağıma ben 4 oyuncak daha eklersem 9 oyuncağım olur. 5 oyuncağım yine varmış. Kaç oyuncak eklersem 10 oyuncağım olur diyor. Şimdi bunu da mesela zihninizden çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. 5 tane zaten varmış. Bu ikisi 10 değil mi? 5 tane zaten var. Kaç tane daha eklersem 10 olacak? 5 tane.
Üzerine sayma yöntemiyle de yapabiliriz. 5 zaten vardı. 6, 7, 8, 9, 10. Kaç tane daha ekledim? 5 tane daha eklediğimde 10 oldu. Buraya bakalım. 6 oyuncağım varmış. 6 oyuncağa kaç oyuncak eklersem 8 oyuncak olur diye soruyor bana. İlk önce şurayı yapıyorum. 6 oyuncağa kaç oyuncak eklersem 8 oyuncağım olacak. 6 zaten vardı. 7, 8. Kaç tane ekledim? 2 tane. 6 oyuncağa kaç oyuncak eklersem 9 olacak. 6, 7, 8, 9. 3 oyuncak ekledim. 6 oyuncağa kaç oyuncak eklersem 12 oluyor. 6 zaten vardı. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 oyuncağım olsun istiyorum. 6 tane vardı. 6 tane daha bakın 5, 6 tane eklediğimde 12'ye ulaşmış olacağım. 6 oyuncağım varmış. 6 oyuncak daha eklersem 12 oyuncağım olacak. Buraya bakalım. 8'e hangi sayıyı eklersem 9 olur diye soruyor bana. Şimdi mantıken düşünelim. 8 1 daha 9 değil mi? O zaman 1 eklemem gerekiyor. 8'e hangi sayıyı eklersem 10 olur diyor. 8 tane var elimde. 8, 9, 10. 2 tane eklemem gerekiyor. 8'e hangi sayıyı eklersem 12 olur? 8, 9, 10, 11, 12. 4 sayı daha eklersem 12 oluyor. Dersimizi burada bitirelim çocuklar. Kendinize iyi bakın. Kendiniz yapmaya çalışın. Bazılarını zihninizden lütfen yapmaya çalışın. Bir sonraki aşamalarda zihinden yapmaya başlayacağız. Onun için pratik olur. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.